Merhabalar sevgili Scroll T V izleyenleri, ben Melih Bilgin. Yeni bir Hırdavat bölümüyle daha karşınızdayız ve yanımızda Ecevit Bıktım var. Kendisi bugün bize Samsung Ativ Smart P C ürününü anlatacak.
Evet, Samsung'un yeni ürünü Melih. E, bu bir e, tablet P C ürünü. Şimdi tablet P C ürünleri gerçekten çok moda oldular.
Hı hı. Evet.
E, Samsung da bu modaya uydu. Gerçi daha önce de böyle bir ürünü vardı. Slate yedi adlı bir ürün vardı ama Türkiye'de pek yoktu. Hı hı. Yurt dışına çok tutmuştu. Onu da Windows yedi işletim sistemi için yapmıştı. Yani Windows yediye dokunmatik özellik kazanmak için. Hı hı. E, şimdi tabii Windows sekizin çıkmasıyla birlikte bu ürünler çoğaldı ve Samsung da tabii bu modaya uydu. Zaten deneyimi de vardı. Ve e, yeni ürünü tasarladı. Bunun adını da e, Ativ dedi. Yani Hı hı. Samsung Ativ Smart P C ürünü.
Peki hemen burada bir araya gireyim. Biz ürünü böyle klavyeli olarak sergiliyoruz burada ama iki ürün birlikte mi geliyor? Bu tablet kısmını ayırabiliyor muyuz?
Şimdi e, Türkiye'de bu, bu böyle paket halinde satılıyor. Şöyle şurada bir tuş var. Tuşa bastığın zaman direkt ayrılabiliyor. E, bu e, teknolojiyi esasında biz nereden biliyoruz? E, Asus'tan biliyoruz.
Evet.
Asus'un Transform adlı ürünü vardı. Ve burada işte Android çalışıyordu Hı hı. Ve işlemcisi de daha farklı bir işlemci vardı. Bir ARM işlemci vardı. Ama konsept aynıydı. Direkt buradan işte oturtturup ve bir notebook haline dönüştürebiliyordunuz. Bu da şimdi farklı olarak Intel platformu kullanıldı. Hı hı. Ee, şimdi Windows sekiz ve Intel gerçekten çok e, başarılı bir e, karışım olmuş. Yalnız buradaki diğer bir fark, e, burada e, Core i beş kullanmamış. Samsung burada fiyatı biraz daha maliyetini düşürmek için e, yeni nesil Atom işlemci kullanmış. Bu gerçekten önemli. Çünkü Atom işlemci dediğimiz zaman birçok insan yani performanstan biraz böyle şikayet ediyor.
Duraksıyor.
Evet. E, buradaki yeni nesil gerçekten düzeltilmiş. Yani atomu, Atom işlemci biraz düzeltilmiş. Neyi düzeltmişler? Yeni sürücüler yazmış Intel bu yeni işlemci için hı hı. Ve grafik birimini değiştirmiş. Hı hı. Grafik birimini değiştirmek esasen ne demek? Mesela e, birçok insan bilir. E, mesela bir net, netbook kullandıklarında e, bin seksen p'de sistem gerçekten kasıyordu. Oynatamıyordu veya işte böyle sürekli duraksıyordu. Bu, bu üründe bu yok. Çünkü yeni Intel gerçi bunu açıklamıyor. Yeni grafik birimini açıklamıyor. Hı hı. Ama bu grafik birimi gerçekten başarılı ve birçok grafik uygulama çok rahat bir şekilde verebiliyor. Biraz teknik özelliklerinden bahsedeyim. Tamam. İşte dedik yeni Atom işlemci var. Bu Atom işlemcinin adı Z yirmi yedi altmış. Gerçekten çok çok yeni. Hı hı. Buna ek olarak iki gigabayt bir belleği var. Ve buna ek olarak da altmış dört gigabayt S S D var. Hı hı. Şimdi S S D'yi de biraz açalım. Bu S S D bizim bildiğimiz S S D'lerden değil.
Evet.
Bu daha çok bir flash bellek. Gerçi S S D'ler de flash bellek. Hı hı. Ama S S D'lerin belli bir standartları var. Belli bir hız standartları var.
Şimdi o hız standartına uyarsa S S D oluyor. Olmuyorsa da flash bellek oluyor. Hı hı. Şimdi e, bu ürüne baktığımız zaman bu standartlar yok. Yani her ne kadar Samsung bunu S S D dese bana göre bu bir flash bellek. Çünkü ürünü açtığımız zaman, ürünü açtığımız zaman bir kurulum gerçekleştiriyor. Kendi adını yazıyorsun ve kişiselleştiriyorsun ürünü. Bunu yaptığımız zaman bir şeyi fark ettik. Biraz bir yavaşlık fark ettik. Hani bir daha önce S S D'lerde de kurulum yapmıştık ve o da çok çok daha hızlıydı. Tabii ki şimdi burada bir yavaşlık var. Bu da bu kullanılan buradaki kapasite belleğinden dolayı.
Peki ekran boyutu ve çözünürlüğü nedir?
Evet, e, ekran boyutu on bir nokta altı, e, bin üç yüz altmış altı yedi yüz altmış sekiz çözünürlükte. Bu esasında yeterli. Tabii ki yeni nesil ürünlerde, yeni nesil tablet ürünlerde daha yüksek e, çözünürlükler var.
Hı hı. Full H D mesela.
Full H D var veya iPad'de e, çok çok daha yukarısı var.
Daha da yukarısı var.
E, ama yine de başarılı.
Hı hı.
E, yalnız şu ekran, yani genelde şu an moda şu an I P S paneller.
Hı hı.
E, bu burada Samsung I P S panel kullanmadı. Gerçi bunu da söylemiyor. Yani ne panel kullandığını da söylemiyor. Burada P V A, yani bizim tahminimize göre P V A adlı bir panel kullanmış olması. Çünkü e, I P S panel kullansaydı renkler daha e, canlı olurdu.
Hı hı.
Burada gene bir renk, renk doygunluğu var ama hani bir I P S'te böyle bir gözüne vurur ya o renk. O kırmızıyı böyle görürsün direkt.
Hı hı. Hı hı.
Onda yok. Biraz daha mat buradaki renkler. Bu da sanırım panelden. Tabii bu ki bu çok fazla bir görüntü kirliliği yapmıyor.
Hı hı.
Çünkü Samsung, yani bu ekran konusunda çok uzman olan Samsung burada ekranın e, parlaklık değerini arttırmış. Yani dört yüz kandela bir parlaklık değeri var. Dolayısıyla gerçekten böyle bu daha önceki ekranı kullanmış olan kişiler bunu ancak fark edebiliyor. Ekranda biraz daha bir farklılık olduğunu.
Peki burada konseptten bahsedersek mesela on bir nokta altı inç olduğundan bahsettik. Burada söktüğümüz zaman on bir nokta altı inçlik bir tablete sahip oluyoruz. Cihazın üzerine klavyeye taktığımız zaman da on bir nokta altı inçlik bir netbook sahibi oluyoruz. Çünkü işlemci de Atom.
Çok doğru söyledin. Esasında netbook. Çünkü birçok yer buna e, işte notebook diyorlar.
Hı hı.
Hani tablet özellikle notebook. E, biz buna karşı çıkıyoruz.
Hı hı.
Çünkü bu bana göre e, tablet özellikli bir netbook. Çünkü konfigürasyon netbook'a göre yapılmış bir konfigürasyon. Kötü değil tabii ki. E, zaten biz şimdi Windows sekizde biz bunu denedik. Windows sekizde gerçekten hızlı. Performansı çok iyi. Yani insanı şaşırtıyor. Çünkü biz netbook'larda çok yüksek bir performans beklemiyoruz. Tabii şimdi bunu böyle deneyince tabii Windows sekizin de çok bir e, artısı var. Gerçekten birçok işlemi hiç beklemeden rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Bunu gerçekten iyi başardılar. Şimdi biraz da çıkışlardan bahsedelim. Şimdi burada e, bir microSD yuvası var. U S B var, U S B iki sıfır var. Şimdi bazı ürünlerde bu U S B üç sıfırda görebiliyor. Mesela bir Sony ürünü geldi bize ve onda U S B üç sıfır vardı. Hı hı. Tabii böyle şeyler olunca fiyatlar biraz daha artıyor. E, Samsung burada fiyatı biraz daha düşürmek istiyor. E, buna ek olarak e, şurada bir tane bir yuva var. Bu çok ilginç bir yuva. Bu şu an burada kapalı. Hı hı. Ama bu esasında bir üç G yuvası. Bu da demek oluyor ki bu ürün üç G olarak da satılacak. Hatta şunu da söyleyeyim, Turkcell mağazalarında satılacakmış ilk hı hı. olarak.
Ee, ön tarafa baktığımız zaman, şuraya baktığımız zaman fırçalanmış alüminyum efekti var. Hı hı. Efekt diyorum çünkü alüminyum değil.
Plastik.
Yine maliyeti düşürmek için plastik ama bu plastik kimseye şey yapmasın. Yani kötü düşüncelere kapılmasın kimse. Hı. Çünkü çok kaliteli bir e, işçilik yapılmış. Çünkü bu nasıl anlıyoruz? Yani şimdi bunu eline aldığın zaman hafiften şöyle saldığın zaman böyle bir çıtırma sesi geliyor. Yani e, başarılı olmayan ürünlerde bunda öyle bir şey yok.
Evet.
Gayet güzel yapmışlar. Bu efekt de gayet güzel. Şu an bu renkte var. Şu e, mavi renkte. E, klavye esasında sadece bir klavye. Yani ekstra bir özellik sana sunmuyor. Tabii ki yanlarda U S B girişleri var ama ekstra bir özellik sunmuyor. Yalnız şunu duyduk. Yani ileriki dönemlerde e, üzerinde pil olan da klavyeler olacak. O zaman bu ürünün pil kullanım süresi de artacak. Hazır pil demişken de bunu söyleyelim. Şimdi biz her ne kadar netbook Atom dediysek de şöyle de bir çok büyük bir avantajı var. Ee, bu ürünün standby süresi iki hafta. Bu Intel'in verdiği süre. Biz bunu iki hafta tabii ki deneyemedik evet. Ama birkaç gün gerçekten denedik ve gerçekten yani dayanıyor. Ee, şöyle bir şey yaptık. on iki saatlik bir standby'da biz bunu tekrar açtık ve pil durumunun yüzde üç azaldığını gördük. Ee, Intel'in dediğine göre e, video oynatmayı, yani full pilde on saat video oynatabiliyorsun ki bu gerçekten çok başarılı. Yani bir uçaktayken bir Amerika yolculuğunda yani gerçekten evet tek bir şarjla bütün istediğin filmleri izleyebiliyorsun.
Tek bir şarjla gidebilirsin.
Biz tabii ki bu ürüne biraz oyun oynadık. Hani basit oyunlar oynadık. Bir saat boyunca hani bu web üstündeki oyunları oynadık ve yüzde on beşlik bir e, pil azalması gördük. Ki bu gerçekten çok çok başarılı.
Burada şöyle bir detay da verebiliriz. Mesela Core i beşli ürünlerde genellikle pil süresi dört buçuk beş saat civarında oluyor. Dolayısıyla Atom işlemciyle A R M işlemcilere benzer performans sergilediğini söyleyebiliriz pil konusunda.
Ya evet, yani bunu şimdi bu Core i beşle çok kıyaslamamak gerekiyor. Hani bir Asus Transformer ile kıyaslanırsa evet gerçekten e, çok çok daha iyi bir performans sunuyor. Tabii ki fiyata baktığımız zaman e, şunu söylemem gerekiyor. Samsung burada biraz cesaretli davranmış.
Hı hı.
Çünkü yaklaşık bin dolarlık bir fiyat. bin dolarlık fiyat böyle bir ürün için yani tartışılabilir.
Evet.
Çünkü şu an netbooklar beş yüz, beş yüz T L'den satılıyorken hani bir anda bin sekiz yüz lira ama tabii ki hem tablet hem de dokunmatik gerçekten bir ihtiyacı olan bir kişi bunu tercih etmeli. Ayrıca çok da yüksek bir performans aramayan kişiler bunu tercih etmeli.
Burada tabii bilgi olarak şunu da verelim. Mesela Windows'un Surface ürünü de var. İlk olarak piyasaya Surface R T çıkmıştı. O ürünün içerisinde Windows R T işletim sistemi çalışıyor. Yani A R M işlemciler için özelleştirilmiş olan versiyonu. Bu üründe ise bilgisayar ve notebooklarda gördüğümüz işletim sisteminin aynısı var. Yani Windows sekizin normal versiyonu var.
Evet.
Bu ürünlerin de fiyatları tabii A R M versiyonlarına göre her zaman daha fazla. Fiyatı tabii bu açıdan da değerlendirmek lazım.
Tabii evet, versiyonu farklı. Ee, işlemci hani gene aynı fiyatlarda, R T'li versiyonla bunun fiyatları neredeyse aynı. Her ikisi arasında tercih yapmak gerekiyorsa benim fikrim böyle bir ürün almak daha mantıklı. Hani sonuçta Intel Atom işlemci var. Hı hı. Biz de test ettik. Gerçekten başarılı. Daha önce biz ARM'lı ürünleri de gördük. Hani Transformer'da e, baz alırsak yani böyle bir ürünü almak hem yani gerçek bir Windows sekiz platformu R T değil, e, çok daha avantajlı diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Belki şöyle bir şey olabilir. Samsung e, ilerleyen dönemde bunun bir A R M'li versiyonunu çıkartıp daha uygun fiyata satabilir.
E, olabilir ve muhtemelen daha uygun fiyata olacaktır.
Yani orada Android'li tablet seviyelerine gelebilir.
Evet, gelebilir.
Peki verdiğim bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni bir videoda görüşmek üzere.